Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Seyrantepe, Şenevler ve Doğukent mahallelerinde yürütülen çalışmalarla vatandaşların ulaşım konforunu artırmayı hedefliyor. İlçede yol ihtiyacını karşılamak için çalışan ekipler, program dahilinde yeni yolları hizmete sunmaya devam ediyor. Altyapısı tamamlanan bölgelerde yeni yol açma, beton parke, yol yapımı ve stabilize serim çalışmaları sürüyor. Karaköprü Belediyesi yetkilileri yol yapım çalışmalarının ilçenin farklı noktalarında süreceğini duyurdu.